Merhaba arkadaşlar. Mart ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Mart ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımızın Mart ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz, dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Pekala. Şimdi sizler için tasarlamış olduğum 3 ayrı deste var. Destelerimi bağışladım canlar. Tüm satışın tüm geliri sokak hayvanlarına bahşediliyor, bağışlanıyor. O yüzden nereden ulaşabilecek olduğunuza dair adresi her zaman açıklama kısmına iliştiriyorum ve ilerliyorum. Bu mesajın sahibi balık burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı dönüşüm kartı enerjilerini de aldım, kabul ettim. Hem de 3 tane. Peki ilerleyelim. Şimdi canlar burada zaten genel açılımınızdan geliyorum buraya. Artık yaşamda ileriye doğru gitmeniz gerektiğini orada da gördük. Artık kapanışlar, vazgeçişler, özgürleşme, mezuniyet, bir şeylere tutunmadan, konfor alanında kalmadan, bir şeylere bağımlılık geliştirmeden ilerlemeniz gerektiğini gördük. Burada da kelimenin tam anlamıyla size değişik şekillerde bu anlatılıyor. Bir kere odaklanmanız gereken temel enerjide artık bir hedef belirleme, bir amaç belirleme, bir vizyon belirleme ve o vizyonla ilgili sabırla, istikrarla ileriye doğru gitme zamanı geldi. Mart ayı itibariyle buraya odaklan. Hedeflerini, amacını, vizyonunu yürekten, kalpten seçimlerle belirle. Sevgi ve amaç içeren hedeflerin olsun. Ondan sonra da istikrar, süreç, kararlılıkla ilerlemeye hazırlan. Sabırsız olma, gözünü sonuca dikme, kaygılı olma, teslimiyette ol, planlı ol, programlı ol, adanmış ol, sadık ol. Dirençlerde ne var? Berrak bir düşünce, keskin bir görüş açısı geliştirme, perspektif geliştirme ve ileriye doğru gitmekle ilgili direnç var. Yanı sıra muhtemelen bir şeyleri kesip atamıyorsunuz da. Kılıcı gördüğünüzde bir şeyleri kesip atmaya karşı da direnç olabilir.
Bazı inanç sistemleri, sağlıksız alışkanlıklar, davranış kalıpları, bir ilişki, bir şey, rutin neyse. Ben bilemem. Siz bileceksiniz. Bu direnci aşmanız gerekecek arkadaşlar. Çünkü rüzgar gibi özgür bir zihinle efil efil ileriye doğru gitmekle ilgili blokaj alanında kalıyorsunuz orada. Oysa ki artık sizin için bir eylemler zamanı. Genel açılımınızda da gördük. Burada ne var? İçsel sorumluluk seviyen. Taptaze bir başlangıç için amatör zihnini aktive etme zamanı geldi. Berrak düşünme zamanı geldi. Yenilikçi ve özgürlükçü düşünme zamanı geldi. Çeşitliliğe, deneyime açılma zamanı geldi. Fikirlere, ilhama açılma zamanı geldi. Dediğim dedikçe aldığım düdük tutumlar, yeniliğe, değişime kapalı tutumlar, efendim ürkek, korkak, kararsız tutumlar sana hizmet etmiyor. Zihnini, iletişimini ve ifadeni geliştirebilecek olduğun, çok güçlü sosyal network ağları inşa edebileceğin bir başlangıçla ilgili hazırlan. Manen, zihnen, kalben hazırlan. Bu senin içsel sorumluluk seviyen. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzuda tutku ve cesaretle ileriye doğru gitme zamanı olduğunu artık sükunet içerisinde kabullen diyor sistem size. Nerede takıldınız? Takıldınız belli ki. Duruyorsunuz. Gördük genel açılımınızda. Yani zorlayıcı bir döngüden çıkıyor olduğunuzu gördük. Tefekkür evresinden sonra harekete geçmek ve yeniden dirilmekle ilgili bir enerjiyi açığa çıkarmanız gerektiğini gördük. Burada da full kapasite size sistem bunu anlatıyor. İleri marş marş ileri, cesur ol, iradeli ol, azimli ol, kararlı ol, yaşama gücü, yaşama sevinciyle dolu ol, tutkulu ol, ihtiraslı ol diyor size. Ve bunu sükunet içerisinde kabullen. Demek ki kabullenemiyorsunuz bir türlü. Ya depresifsiniz, ya huzursuzsunuz, ya umutsuzsunuz, ya cansızsınız, ya bezginsiniz, ya korkuyorsunuz. Ben bilemem nedir. Buraya geldiğimizde kaygılarınız bölümünde ben hiç güçlü, basiretli, akil düşünebilen, kararlar alabilen, perspektif geliştirebilen, iletişimi güçlü, anlaşılır, efektif, şifalı, bilge bir oluşu, basiretli bir oluşu deneyimleyemeyecek miyim? Manasızdır. Bu adımları birer birer attığınız ölçüde bunun boşuna olduğunu görürsünüz. Zaten buraya ulaşabilmeniz için harekete geçmeniz gerekiyor sadece. Bakın burada başlangıç zihniyetini görüyoruz değil mi buranın? Buraya nasıl ulaşırız? Buradan başlayarak ulaşırız. Anlattım nasıl, neler yükümlülüklerini ve buraya direnmeye bir son vererek ancak buraya ulaşabilirsiniz. Aksi mümkün değil. Yapman gereken en akıllıca eylem. Başarı dediğimde sana ne ifade ediyorsa kalıcı başarı, mutluluk, stabil alan, güvende hissettiğin, konforlu hissettiğin, ilkbahar tazeliğinde taptaze gelişmeler, güzel ilişkiler, projeler, doğurganlık, yaratıcılık, üretkenlik, tamamlanma dediğimde, bütünlük dediğimde sana ne ifade ediyorsa oraya ilerleme yolculuğunda istikrarlı olman gerekiyor. İstikrar, 4. İstikrar, süreç, kararlılık.
İstikrarla ilerlemeyen bir birey tamamlanmayı deneyimleyemeyecektir. Ve tekrar buradaki istikrarınız kararlılık, azim, irade olacak, cesaret olacak, özgüven olacak, özdeğer olacak, efendim tutku olacak, ihtiras olacak. Genel açılımınızda gördük buraya nasıl ulaşacağınızı. Hem 2'yi hem 3'ü gördük. Burada 4'ü görüyoruz. Gördünüz mü senkronizasyonları? Yola çık <coughs> diyordu oradaki rehberlik de size. Yola bak, yolu gör, yolun atan kalbini yüreğinde hisset. Yol ölü bir yol olmasın. Senin yüreğini kıpır kıpır ettirsin. Ondan sonra o yola çıktıktan sonra bazı güzellikleri deneyimlediğin, tecrübe ettiğin anı da yaşayacaksın. Projeksiyon tutuluyordu size. Burada da tamamlanmayı gösteriyorlar size. Değil mi? Yapman gereken en akıllıca eylem orası senin. Sen yürüyeceksin oraya doğru. Ve varmanız gereken yeni farkındalık seviyesinde paylaşım var, denge var, uyum, ahenk dolu duygular, dengeli duygular ve dengeli duygusal paylaşımlara açılma zamanı. Fakat bunu farkındalık seviyesi olarak geliştirmeniz istendiğinde muhtemelen buraya ya itimat etmiyorsunuz ya bu konuda gerekli yükümlülükleri yerine getirmiyorsunuz. Duygusal paylaşım dediğimizde illa evlendim, çocuk yaptım filan olması gerekmez. Ruh ailemiz, ruh kabilemiz buradadır. 6'da toplanır. 6 birlik, beraberlik, dayanışma, bütünlük, biz olmakla ilgili alan. Ve homojen duygusal paylaşım, dayanışma var orada. Ve herkes için nasıl yaşanacağı yine farklılık gösterir. Fakat oraya itimat etmek gerekir değil mi önce? Farkında olmak gerekir. Güzel ilişkiler vardır. Merhamet, şefkat, dayanışma, cömertlik dolu ilişkiler mümkündür. Peki bunun için neler mümkün? Benim oraya ulaşabilmem için neler mümkün? Bir kere öncelikle kendi duygularınızı dengelemeniz gerekecek. Kendi içinizde huzur, uyum, ahenk içinde olduğunuzda, kendi içinizde bütünlüğü yaşadığınızda, kendinize karşı katı eleştirel, aşırı perfeksiyonist tutumlardan vazgeçerek kusursuzluk yasasıyla ilerlediğinizde, ne ben ne dünya ne bu insanlar kusursuz değildir dediğinizde, içinizde kendinizle, yüreğinizle hizalandığınızda buraya da açılırsınız. Değişim çaba ister. Emek ve çaba göstermeye çağrılıyorsunuz. Ya olsaydı yüksek benlik ve ego, yüksek benliğinizle iletişime geçmeye çağrılıyorsunuz. Şimdi elbette ki değişim çaba ister ve genel açılımınızda çok güçlü bir değişim dönüşüm döngüsünde olduğunuzu gördük. Efendim işte bazen bir ilham gelir, bir şey olur ama siz konfor alanını terk edemiyorsanız, sürekli aynı hareketleri tekrarlıyorsanız, aynı oluş biçimini, şunu bunu, tabii ki değişemezsiniz. Öyle değil mi?
Yanı sıra yüksek benlikle egonun arasındaki sesler birbirine karışıyor belli ki. Bir tanesi sizi huzursuz, tedirgin eder, eleştirir, yerer. Temkinlilik içeren konuşmalar yapıyordur ama sizi daha çok alıkoyuyordur yaşamda ileriye doğru gitmekten. Diğeri ise iyiliğinizi isteyen sestir. Her zaman daha iyi, daha iyi ve daha iyi olmanızı isteyen sestir. Size potansiyelinizi, seçeneklerinizi hatırlatıyordur. Ama egonun hileli sesi oradan gelir ve o koca ilahi rehberliği susturur, geri plana atar ve sizi sarmalların içinde tutar. Buraya dikkat. Artık kalp bilgeliğiyle düşünme, kalp bilgeliğiyle görme, değerlendirme ve kalp bilgeliğiyle eyleme geçme zamanı gelmiş. Ya olsaydı yeni bir gerçeklik yaratmaya çağrılıyorsunuz. Şimdi biz insanlar genelde ne yaparız? Nelerin nasıl olamayacağını düşünürüz. Tam güzel bir şey hayal ederiz. Ondan sonra işte o egonun hileli sesi gelir. Ya o kadar kolay mı bilmem ne filan diye konuşur. O yeni gerçeklik yaratma aşamasında bütün titreşimi alaşağı eder. Oysa ki bizim ya olsaydı diye düşünebilmemiz gerekir. Ya olsaydı, ya ben böyle tutkuyla eyleme geçebilseydim neler olurdu? Ya böyle başarı tesis etseydim, ya böyle bilge bir varoluşu deneyimleseydim, ya böyle dengeli ilişkiler yaşasaydım nasıl hissederdim? Nasıl konuşurdum? Nasıl davranırdım? Nasıl seçimler yapardım? Nasıl kararlar alırdım? Böyle düşünmemiz gerekir ve ona uygun hareket etmemiz gerekir. Öyle olduğunda çünkü tezahür gerçekleştirirsiniz. Yeni gerçeklik yaratırsınız. Sürekli kendinize bir şeylerin nasıl olamayacağını değil, nasıl olabileceğini sorun. Ya olsaydı nasıl olurdu? Artık hareket, eylem ve canlılık zamanı sizin için. Değişim zamanı. Biraz emek, biraz çaba. Ondan sonrası güzellikler, bolluk, bereket. Özeti bu canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.